Birkancığım hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Seni görmek ne güzel. Çok da zaman oldu görüşmeyeli. Bu online işlerden de <laughs> çok sevmiyorum.
Evet.
Yüz yüze görüşmeyi çok özledim ama inşallah geçecek bugünlerde diye düşünüyorum.
Evet, herhalde tam bu işler başlamadan önceydi en son görüştüğümüzde. Mart ayı falan diye hatırlıyorum.
Evet. Aynen.
Tam herhalde en son eventlerden bir tanesiydi.
Evet. En son eventlerden bir tanesiydi. Ondan sonra artık online'a döndük.
Evet.
İnşallah bugünlerde geçecek. Seni yakaladık ama çok da güzel bir bahçede mi, balkonda mı yakaladık?
Bahçe. Yeni ofisim bu.
<laughs> Evet.
Yeni normalim bu benim artık.
<laughs>
Yani böyle şey yapıyorum. Aşağıda şort ve şey var. Yani terliklerle. Yeninormal bu.
<laughs> Seninki en keyifli normal derlerdenmiş. İnşallah böyle keyifle devam eder. Senin müşteri üzerinde ne kadar yoğun çalıştığını biliyorum. Ne kadar uzun zamandır da bu konudaki know-how'ından da hakikaten biz de çok faydalandık. Birazcık sana bu yeni dönemde müşteriyi sormak istiyorum. Bu pandemi aslında müşteri deneyiminde yepyeni bir yolculuk başlattı diye düşünüyoruz biz. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Gerçekten bu müşteri deneyimi bu süreçlerde nasıl etkileniyor? Bundan sonra nasıl devam edecek?
Şöyle bir şey var. Şimdi zaten yeninesil bir müşteriden bahsediyorduk. Bu e-ticaretin gelişmesiyle yeninesil bir müşteri oluşmuştu. Mühim olan bu ilk dönüşüm müşterilerde oluştuktan sonra şirketler bu dönüşüme ayak uydurmaya zaten çalışmaya başlamışlardı. Ben son zamanlarda özellikle bu e-ticareti online perakende yapan şirketlerle çok çalışıyorum. Birazcık onlara odaklandım. Bu dönemde de en çok bu işin etkisini o tarafta gördüm. O firmalar nispeten diyorum, birazcık daha buna hazırlardı. Yani buna evrilmeye doğru başlamışlardı. Buradaki şey, benim gördüğüm konu şu, bu pandemi döneminde yaşadıkları bu bir anda hiç beklemediğimiz, hiçbirimizin hayal etmediği yoğunluklar ya da yeni düzenden dolayı ilk önce birazcık ne yapacağız, nasıl olacak vesaire derken sonra gördük ki hızla adapte olmaya başladılar. Ben pandeminin hani evet iyi bir şey değil ama bu dijital dönüşümü hızlandırmasını aslında olumlu buldum. Yani kendi işim açısından da olumlu buldum.
Doğru.
Yani çünkü böyle olmasaydı bu yeni teknolojileri, bu yeni metodolojileri biz birazcık daha konfor zonumuzdan çıkmadan özellikle daha büyük organizasyonda pek yapmıyorduk. Yani bu evet bu iş hani olsa da olur. Zaten işte bak bizim koca koca çağrı merkezlerimiz var. Buraya yüzlerce kişiyi getiriyoruz, götürüyoruz, onları yediriyoruz, içiriyoruz, eğlendiriyoruz falan gibi bir zaten dünya vardı ama bu yeni pandemi dönemi bize çok hızlı ve çevik bir şekilde bunlara adapte olmamızı zorladı. Zaten burada da öne çıkanlar buna en hızlı uyum sağlayanlar oldu. Yani buna en hızlı uyum sağlayanlar, en hızlı tepki verebilenler de aslında birer adım öne geçmeye başladı. Bu pandemi döneminde bu yeni nesil müşteri zaten farklı bir yapıdaydı. Yani yaptığı şuydu, daha sabırsızdı, daha online medyayı kullanıyordu, daha online sosyal medyayı kullanıyordu, daha online tool'ları kullanıyordu. Yeni müşteri özellikle bu e-ticarette. Zaten yeni olmayan bütün müşteriler de mecburen bu kanalları kullanmak zorunda kaldı. Zaten buna hazır olanlar, nispeten bağışıklığı daha yüksek olanlar, e-ticaret şirketleri daha hızlı destek ve tepki verebildikleri için biraz daha rahat, hatta büyük kısmı büyüdü bu işlerde. Burada özellikle bu dönemde benim gözlemlediğim kargo firmaları, işte yani bu işe çok hazır olmayan ya da daha konvansiyonel yapıda olan şirketler biraz zorlandılar ama onlar da bu dönüşümü başlattılar.
Evet, bu dönüşümü hakikaten kargo şirketleri yoğun bir şekilde yaşadı. Peki dijitalleşme de tabii bu dönüşümün evet, dediğin gibi en hızlı yapılması gereken stratejilerden bir tanesi oldu. Zaten geçilmesi gerekiyordu ama geçmeyenler de mecburen geçti. Şimdi bu dijitalleşmeyi önümüzdeki dönemde nasıl görüyorsun? Yani 2021'de bu iş nasıl böyle?
Şöyle dediğim gibi bu dönüşüm zaten başlamıştı. Biz yaklaşık 2-3 senedir bu sesten ses dışı kanallara zaten bir göçü tavsiye ediyorduk. Bunu kurguluyorduk birçok kurumda, büyük kuruluşta. Ama bu istediğimiz oranlarda olmuyordu. Yani örnek olarak bildiğimiz büyük konvansiyonel bir çağrı merkezi etkileşimlerinin yaklaşık %10, %15'ini bu alternatif kanallardan alırken, bunlar da daha çok işte chatbot olsun, WhatsApp olsun gibi kanallardan veya self servisle hallederken bu önümüzdeki dönemde mecbur kalındığından çok hızlı geçildi. Şimdi bundan sonra olacak her şeyde aslında temelde zaten uzun dönemde bu çağrı merkezlerinin hayata geçirmeye başladığı ama ufak ufak olan işte yok evden çalışma, dağıtık çalışma, bulut üzerinden çalışma, işte yapay zeka, işte self-servis gibi kanalların oranları çok hızlı arttı. Bu çok iyi bir şey. Yani zaten bunu tavsiye ediyorduk, bunu yapmaya çalışıyorduk, bunu öneriyorduk. Bunlar birazcık böyle danışmanlık projelerinde ütopik gibi görünüyordu. Şimdi gerçekten gerçek oldu. Yani science fiction'ın gerçeğe dönüşmesi gibi. Biz ilk böyle, ben çocuk yaşta çıkacak ama çocukluğumuzda hatırlıyorum işte uzay yolunu seyrederken böyle kapılar açılır kapanırdı veya bir yerde bir şey açardı, konuşurdu, cep telefonunun atası gibi şeylerdi. Ya biz onlardan buraya gelişimiz çok uzun sürdü. Ama bizim böyle hani ütopik diye anlattığımız işte ses dışı, dağıtık kanallar veya işte evden çalışma, bulut teknolojileri bir anda o kadar hızlı hayatımıza girdi ki resmen o döneme ışınlandık pandemi sırasında. Yani ben pandeminin iyi tarafını görmek istiyorum.
Doğru.
Bize böyle bir şey getirdi. Yani ben o yüzden hani benim işime geldi. İşin bu kısmı işime geldi açıkçası.
<laughs> Çok haklısın. Peki şimdi pandemi tabii bu hızlı adaptasyon, bir gecede çağrı merkezlerini eve taşıma, bir gecede patlayan e-ticarette ne getirdi? Aslında çok ciddi müşteri şikayeti de getirdi. Bazı sektörlerde özellikle kargoda falan bunun bir sosyal sorumluluk projesi gibi algılanıp aslında müşteriler çok da tepki göstermedi ama bazı sektörlerde gösterdi. Bu müşteri şikayetlerini biraz sormak istiyorum. Daha da etkilenecek sektörler var aslında. Sen bunu nasıl görüyorsun? Bu nasıl toparlanır? Bundan sonra nasıl gidecek süreç?
Ya çok eski bir şey var. Ben daha bu ilk müşteri hizmetleri işlerine başladığım zaman, yani yaklaşık 20 yıl falan önceden bahsediyorum.
<laughs>
20-25 sene öncesinde. O zamanlar hep konuştuğumuz bir şey var. Diyorduk ki işte her şikayet bir armağandır. Hatta öyle bir kitap vardı.
Evet.
Hatırlarsın. Şeyde çok da meşhurdu zamanlar.
Evet.
Şimdi aslında burada da evet şikayetler oluştu ama şikayetlerin oluşma nedeni insanların bu iletişimi koordine edememesi, açıkta kalan sorular. Yani herkes kafasındaki o soru işaretlerini yok etmek istedi. Şimdi böyle olunca bu şikayetleri gerçekten bir armağan gibi alıp çözebilen şirketler, yani bundan ders çıkartanlar bence bir öne geçiyorlar. Buradaki mühim olan şunu anlamak lazım. Yani gerçekten bazıları kendi süreçleri veya organizasyon yapıları nedeniyle bu şikayetlere maruz kaldılar. Bazıları ise özellikle e-ticarette kendi inisiyatifinde olmayan lojistik nedenler veya işte bu pandeminin getirdiği durumlar, işte çıkamama, gidememe, insanların işine gidememesi, ofislerin açılamaması gibi durumlarda oluşan yoğunluktan oluştu. Mühim olan buralarda bunu bizim doğru anlayıp bundan bir ders çıkartıyor olmamız gerekiyor.
Gerçekten. Doğru.
Çünkü niye? Benim şimdi herkesin söylediği, aslında televizyonlarda da her akşam seyrediyoruz. Bunun bir ikinci dalgası bekleniyor.
Yani biz önümüzdeki dönemde Eylül'den sonra, Ekim'den sonra, şimdi herkese daha dikkatli. Bu dönem tekrar, yani tekrar olmasa bile, böyle yoğunluklu olmasa bile ama eski düzende olmayacağımız için herkes gene işini online'dan, herkes işini uzaktan veya bu kanallardan yapmak isteyecek. O yüzden ona hazırlıklı olmak lazım. Yani benim tavsiyem şirketlere bu dönem şu anda birazcık yoğunluklar azaldı. Herkes biraz rahatladı, biraz tatil moduna geçtik. Aslında bu yoğunluklar düzeltirken aslında şu anda tam da olarak kurumların müşteriye yatırım yapma zamanı. Müşteriye yatırım yapmaktan ne kastediyorum? Yani kendi iş süreçleri açısından, kendi teknolojileri açısından bundan sonraki bu durumları nasıl çözeceklerini şimdiden çalışmaya başlamaları lazım. Ben önlerinde bir 2-3 ay olduğunu düşünüyorum. Yani elimizde Türkiye'de her türlü teknoloji var. Yerli teknoloji de var. Bulut teknolojileri var, çağrı merkezi teknolojileri var, CRM teknolojileri var. Artık bizim şirketlerimiz bu WhatsApp'tı, yapay zekaydı, işte self-servis konularında çok gelişmiş yerli şirketler var. Bu şirketlerdeki bu şeyleri, araç gereçleri doğru kurgulayarak aslında bu döneme hazırlanmaları gerekiyor. Yani evet şikayet oluyor ama aslında bunun iletişimini doğru yaptığınız zaman herkes bunun nedenini biliyor zaten. Bu beklenmedik bir şey değil. Bu herkeste oluyor. Bu bizde olduğu kadar Amazon'da da oluyor, yurt dışında da oluyor.
Doğru.
Oradaki büyük kargo, uluslararası kargo şirketlerinde, kurye şirketlerinde her yerde oluyor. Bu çünkü unik bir durum yaşadık. Bu şirket şikayet olacaktır. Mühim olan bu şikayetin nasıl çözüleceğidir. Bunu tekrardan bundan çıkartılacak derse o deneyimi biz nasıl güncelleyebiliriz? Yeni döneme nasıl uyarlayabiliriz? Ona bakmak gerekiyor.
Doğru, haklısın. Son olarak şeyi sormak istiyorum. Şimdi artık yeni dönem normalleşme sürecine yavaş yavaş geziyoruz. Dediğin gibi pandeminin bir ikinci dalgası bekleniyor ama sonuçta pandemi bence hayatımızın bir parçası olacak. Öyle veya böyle dünyada bitmedikçe Türkiye'de de bitmeyecek. Artık herkesin bir yavaş yavaş yeni normali olacak. Ama bu geri dönüşlerde hani müşteri bacağında firmaların ne yapması lazım normalleşme sürecinde sen nasıl görüyorsun bu dönemi?
Ya ben aslında bir normalleşme beklemiyorum. Bir değişim bekliyorum. Yani normalleşme dediğimiz şey aslında hani bu herkesin çok şu anda kullandığı bu yeni normal dediğimiz şey aslında bu yeni değişim. Yani eskisi gibi özellikle müşteri hizmetleri çağrı merkezi konusunda bu uzaktan çalışmalar, dağıtık organizasyonlar, işte bulut teknolojileri veya bu software as a service dediğimiz araçlarla bu işleri yapmak Zaten işin normali olacak. Yani demin söylediğim gibi yani eskiden böyle çok ufak oranlarda olan, çok uzun zamandır çağrı merkezleri zaten bu yetkinliklere sahipti. Şimdi bunu genişletecekler. Yani bunu genişlettirecekleri zaman aslında kendi iç yapılarında kendi süreçleri, yani kendi çalışanlarını nasıl motive edecekler? Kendi çalışanlarının iş düzenlerini nasıl, konularda kendi çalışanlarına yatırım yapacaklar. Onlara da bir ben değişim bekliyorum. Orada bir shifting bekliyorum.
Doğru, haklısın. Çok teşekkür ediyorum Birkan'cığım. Bizi kırmadın.
Ben çok teşekkür.
Evden sohbetlere sonu oldu.
Ne demek? Ne zaman istersen.
Çok keyifli bir yaz diliyorum sana. Ve yarın da dalmaya gidiyorsun biliyorum.
Hepimize, herkese. <laughs>
Hayırlı, keyifli bir dalmalar diliyorum aynı zamanda.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Mersi.